Bismillahirrahmanirrahim. Doğu Türkistan'daki hak ihlalleri adım adım soykırım. Çin hükümeti özellikle iki bin on yedi yılından beri sayılarının bin iki yüzü geçtiği belirtilen toplama kamplarında bir ila üç milyon kişiyi zorla alıkoyuyor. Çin zulmünün açıkça diğer adı adım adım soykırımdır. Doğu Türkistanlılar inanmadıkları Çin Komünist Partisi ideolojisinin söylevlerini, marş ve şiirlerini ezberlemek zorunda bırakılıyor. Sanki bir dinmiş gibi Çin Komünist Partisi'nin liderine tazime zorlanıyor. Biz burada Uygur'u, Kazağı, Kırgız'ı ve Husi ile İslam inancına mensup insanları ırkçı bir yaklaşımdan topyekün ortadan kaldırmayı hedefleyen Çin'in soykırım içeren uygulamalarından vazgeçmesi adına kanaat oluşturmayı hedefliyoruz. Ülkesi Bosna'da nice soykırımlara şahitlik eden rahmetli Aliye İzzet Begoviç, unutulan soykırım tekrarlanır diyor. Hiçbir soykırım elbette unutulmasın ve insanlık ailesi bir daha asla soykırımlarla yüz yüze kalmasın duasıyla Çin'in bu zulmüne karşı ulusal ve uluslararası kamuoyuna farkındalığa çağırıyoruz. Doğu Türkistan bir etnik gruba karşı girişilmiş en yaygın ve sistematik baskı rejimlerinden birine sahne olmakta. iki bin on altı yılından bu yana bir ila üç milyon Uygur toplama kamplarıyla hürriyetlerinden yoksun bırakıldı. İşçi kölelere dönüştürüldü ve kısırlaştırma programlarının hedefi oldu. Uygurlar bugün en temel insani hakları ellerinden alınmış bir halk olarak kitlesel bir cezalandırma ile karşı karşıya bulunmaktadır. Çin'in Uygur bölgesinde uyguladığı terörle savaş ve güvenlik merkezli politikaları Uygur toplumunu kültürel kimliklerinden, dini inançlarından sıyrılmış ve terbiye edilmiş makul vatandaşlar haline getirecek kitlesel bir mü- sosyal mühendislik projesi olarak görülmelidir. Bugün geldiğimiz noktada Uygur bölgesinde Uygurca tüm eğitim kurumlarından kaldırılmış, din eğitimi ve öğretimi yasaklanmış, Kur'an-ı Kerim dahil olmak üzere dini kitapları bulundurmak, okutmak, ibadet etmek, sakal bırakmak, başörtü, uzun etek gibi dini kisveleri kullanmak yasaklanmıştır. Şimdi bir de bu Çi-, şimdi bir de bu zulümlere Çin hükümetinin irrasyonel sıfır Covid nedeniyle Eve kapatılma zorunluluğu eklendi. Evlerin kapıları kaynak makineleriyle kapatılmakta, insanlar, insanların en temel ihtiyaçlarını gidermek için dahi dışarı çıkmalarına müsaade edilmemektedir.